Herkese merhaba. Bugün, e, size birazcık terk edilme şemasından bahsetmek istiyorum. Terk edilme şemasına sahip olan insanlar genellikle sürekli olarak, e, partneri, eşi ya da sevgilisi tarafından terk edileceğine inanırlar. Ya kişi onu terk edip gidecek, ya artık sevmekten vazgeçecek, bırakacak ve günün sonunda terk edilmiş bir şekilde tek başına kalacaktır. Ve bu inanca sahip olduğu için de sürekli olarak bununla ilgili kaygı duyarlar, sürekli olarak endişelenirler ve partnerlerinden herhangi bir durumda bir cevap alamadığında, arayıp ulaşamadığında, mesajına geri dönüş yapmadıklarında hemen bu şeması devreye girip tetiklenebilir. Mesela aradı ve ulaşamadı, terk edilme şemasına sahip olan kişi der ki, aa, neden telefonlarıma bakmıyor? Acaba beni aldatıyor mu? Benden uzaklaştı mı? Benden soğudu mu? Beni terk mi edecek? Ayrılacak mıyız? Gibi düşüncelere kapılıp içten içe sürekli olarak terk edileceğine inanırlar. Ya da mesajına cevap veremez. Aslında partnerinin bir işi vardır. E, o sırada müsait değildir. on dakika mesajına geç cevap verdiğinde yine, e, içerideki iç sesi terk edileceğine dair inançları sürekli ona hatırlatır. Der ki, aa bak, e, mesajına geç cevap veriyor. Hmm, demek ki seni terk edecek, senden uzaklaştı ve başkasıyla olabilir, aldatılacaksın, yalnız kalacaksın gibi iç ses devreye girdiği için yine kişi sürekli olarak terk edileceğini düşünür ve planlar ve bir şekilde bunu partnerine yansıtır. E, terk edilme endişesini, korkusunu yansıttığı için partneri de bunu hisseder ve şemalar kendini gerçekleştirir genellikle. Kendini gerçekleştirecek çünkü ortamlar ve durumlar yaratırız farkında olmadan şemalarımız tetiklendiğinde. Zaten bu şemamızı destekleyecek insanları genellikle seçeriz ve günün sonunda kendini gerçekleştiren kehanet olur. E, ke-, terk edilme şemasına sahip kişi e, partnerinin onu terk etmesi için farkında olmadan elinden gelen her şeyi yapar ve günün sonunda terk edilir ve tekrardan kendine şunu söyler. Ha, bak ben tahmin etmiştim, yine terk edildim der. Aslında farkında olmadan bu inancını gerçekleştirmek için elinden geleni de yapmıştır. Eğer sizin de böyle şemalarınız varsa ve böyle benzer düşünce ve duygulara sahip olduğunuzu düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım.